Kıymetli Düzceli hemşehrilerimiz, son günlerde özellikle sosyal medyada belediyemizin su fiyatlarıyla alakalı yanlış bir algı, yanlış bir yönlendirme, yanlış bir matematiksel hesap yapılıyor. Bununla alakalı gerçek bilgileri Düzce kamuoyuna bildirmek istiyorum. Düzce'de suyun metreküp fiyatı 2026 yılı için 23 TL. 2025 yılında su fiyatımız 18 lira 6 kuruştu. Buna %27 zam yaparak 23 TL'ye yükselttik. Atık su bedelleri ile ilgili de normal suyun metreküp fiyatının yarısı kadardır. Su 30 liraysa 15 TL. Bizde su 23 TL, atık su bedelimiz 6 TL. Su faturalarında gördüğümüz evsel atık bedeli bütün belediyelerde kirleten öder ilkesine dayalı bir evimiz çıkarttığımız ya da iş yerimizde çıkan çöpün bertarafına kadarki tüm maliyet hesaplanır. Bu maliyet hesabı iş yerleri ve meskenler sayısına bölünür. Düzce'deki bu oran maliyetin %33'ü iş yerlerinde, %66'sı meskenlerde. Hiç su tüketimi olmasa bile evsel katı atık bedeli çıkar. Çünkü bu rakam farklı bir hizmet bedeli olduğu için 12'de bir taksiti aylık olarak ödemek durumundayız. Belediyeler bunu iki şekilde tahsil edebilir. Normalde aslında tek seferde ödenmesi gereken bir rakamdır. Bolu Belediyesi bunu iki taksitte alıyor. Biz Düzce Belediyesi olarak vatandaşa külfet olmasın, bu bedeli iki taksitte almak yerine 12 taksitte alalım. Yanlış anlaşılma olmasın diye söylüyorum. Bolu Belediyesi'nin örnek verme sebebimiz bize en yakın il. Bolu'da 25 metreküp su tüketen bir hanenin, meskenin ödemesi gereken bedel 1118 lira 50 kuruş. Sadece su bedelinden bahsediyorum. Düzce'de 25 metreküp su tüketen bir ailenin ödemesi gereken tutar 725 TL. Bolu'da yaşayan bir insanı bu faturaya ilave olarak evsel katı atıktan 12'de bir taksitini koyduğumuz zaman 1381 lira oluyor. Düzce Belediyesi'nde 25 metreküp su tüketen bir ailenin evsel katı atık bedeli 195 lira. Bunu da ilave ettiğimiz zaman 920 lira. İş yerlerinde de şu kısaslar var. 3 çeşit sınıflandırma var. Çalışan sayısı bir grup, kullanılan metrekare sayısına göre olan bir grup ve artık kullanıcının sayısına göre bir grup olarak belirlenmiş. Düzce Belediyesi olarak asli görevimiz vatandaşlarımızın mutluluğu ve memnuniyetidir. Bütün gücümüzle bunun için çalışıyoruz. Emin olabilirsiniz.